Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen ve yakışıklı oyuncu Mert Ramazan Demir'in birbirinden yeni muhteşem karelerini bir araya toplayarak sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Mert Ramazan Demir'in yepyeni görüntülerini hayranlarıyla birlikte selfie çektirdiği muhteşem kareleri sizler için iletmeye devam ediyorum. Bugünden gelen muhteşem görüntüleri, yepyeni kareleri paylaşmaya devam ederken Afra Saraçoğlu'ndan da yeni paylaşımları sizler için iletmeye devam ediyorum. Sevilen çiftimizden birbirinden yeni tatil paylaşımları gelmeye devam ediyor. Sizler için çiftimizin yeni paylaşımlarını anında iletmeye devam edeceğim. Eğer bu tarz haber ve bilgileri, yepyeni kareleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.